Günaydın. Biz şimdi bu kaldığımız hostelden ayrılıyoruz. Ee, başka bir hostele geçeceğiz. Burada kalmayı seviyorduk çünkü odada dört yatak var. Sadece Burak'la ben vardık. Kimse yoktu bizden başka. Ama adamın bugün rezervasyonu varmış herhalde. Odaların hepsi doluyor. Başka bir hostele geçiyoruz. Şimdi toplanıp hazırlanıyoruz. Hostele yerleştikten sonra biraz bugün dolaşacağız gene. Oraları da çekip paylaşıp göstereceğim size. Neyse toplanalım biz. Diğer bir dahaki hostele gittiğimizde o hosteli gösterip hem hosteli ufak bir tanıtırım size. Ne kadara kalıyoruz, ne veriyoruz vesaire. Sonra gezmeye başlarız. Haydi görüşürüz. Biz şimdi yeni kalacağımız hostele doğru yürüyoruz. Bu hostelin sokağı çok güzel. Çok böyle tatlı, ağaçların arasında. Ta- yerdeki taşlar çok güzel. Evlerin yapıları çok güzel. Göstereyim size de. Çok tatlı bir sokak burada. Geçen biz ilk buraya geldik hostelde kalmadan önce ama e, yer yoktu, doluydu. Bir yatak boştu sadece. Diğerine gittik. Şimdi buraya geri geldik. Şimdi bir içeri girelim, bir yerleşelim. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yaparken tekrar görüşürüz.
Oo, hamurlaşmış kanki bu.
Aç aç, güzel gene. Yumuşacık ekmek aga. Ben severim. Şimdi biz yeni hostele yerleştik. Ee, şimdi kahvaltı yapıyoruz. Burak Türkiye'den helva getirmişti. <laughs> Koyduğu helvaya bak. Allah belanı versin.
Az mı? <laughs> Koyayım.
İyi, gayet iyi.
Biraz daha koyayım mı?
Gayet iyi, yeter.
Şeker komasına gireceğiz ha.
Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı yaptıktan sonra bir odayı gösteririm size. Ne kadar kaldığımızı falan söylerim. Sonra dışarı çıkıp gezeceğiz. Birkaç farklı yere gideceğiz bugün. Ama karnımız çok aç. Yani e, saat bir olmuş ve hala kahvaltı yapmadık. Karnımızı doyuralım, ilerleyelim.
Çok güzel anlatamıyorum ya.
बहुत अच्छा लगा मुझे Sugar डालना बना मिलता है, इतनी गर्मी में कभी नहीं पीता था। अब अच्छा आ गया, टेस्ट पकड़ा और खींच के लाया वो अंदर।
Ne oldu? Şimdi biz çıkıp gidiyoruz. Gitmeden bir hosteli göstereyim size. Kaldığım odayı falan göstereyim. Şimdi bu oda dört kişilik.
Bura Burak'ın yatağı. Burası boşmuş. Burada kim kalıyor bilmiyorum. Burası da benim yatağım. Henüz daha kullanmadım. Ya bu da dolap. Ee, büyük çantam sığardı ama çadırı madırı çıkarmam gerekiyordu. O yüzden çıkarmadım. Buraya koydum. Şu altta da yine ufak bir çekmece var benim için. Ee, buranın fiyatı sekiz euro. Ya Booking'de altı buçuk euroydu. Şehir vergileri dahil baktık ama geldiğimizde sekiz euro ile karşılaştık. Çok anlamadık onu ama çok da sorgulamadık çünkü kadın kalabalık odayı değil, en azından dört kişilik odayı verdi bize. Burada kalıyoruz. İki gün buradayız. Bugün pazar, pazartesi de buradayız. Salı günü bakacağız ne yapacağız, ne edeceğiz. Biraz hostelin içini göstereyim size. Sonra dışarıda dolaşalım.
C'est ça. Moi, moi, moi aussi, ça fait pas de différence. Puis après, quand on perd, euh, que ça prend une semaine ou ça prend trois jours, autant quelque chose qui vaut la peine. Aussi, si on veut juste aller au frais, ou on veut recruter une quatrième personne.
Ah ouais, on peut dire ouais, une quatrième, il faut la trouver quoi. Mais...
Ouais, mais je prendrai pas n'importe qui non plus, là. Mais euh, je suis, je suis, je suis ouvert à ça.
Ouais, ouais, bah, bah le Suisse, il est chaud.
Kanka, <laughs> video çekeceğim diye önümde basamak var sandım, yokmuş. Uçuyordum az daha. Neyse, hostel böyle işte. Güzel ya, tatlı bir hostel. Merkezin hemen altında. O dünkü ilk videodaki Knez Mihailova Caddesi var ya, onun hemen altında. Sokağı da çok güzel. Şimdi biraz dolaşalım. Şurada birkaç kilise var, onları görelim. Biz şimdi Mikail Kilisesi'ne geldik. Ya buradan geçen gün geçerken görmüştük de girememiştik içeri. Şimdi içeri gireceğiz. Umarım fotoğraf ve video çekmek serbesttir. Dışarıdan çünkü çok güzel görünüyor.
Şimdi biz e, kiliseden çıktık. Fotoğraf ve video çekmek yasak ve tam ayine denk geldik. Ayin sırasında. Bu izlediğiniz görüntüler işte kaçak göçük çektiğim görüntülerde. Ama e, çok güzel kiliseydi be. Ya gerçekten çok başarılıydı. Daha çok net göstermek isterdim ama ne yazık ki yasak. Onları da şapkanın arasına kamerayı soktum falan filan. Derken zorla çektim. Güzeldi ya. Çok güzeldi ya.
Ay içerisi çok güzeldi be.
Yani gerçekten çok başarılıydı yani.
Gerçekten çok güzel.
Aa, tam hostelin de yüz metre ilerisinde ha. yüz metre hostelde. Ara ara gene geliriz. Çekebilirsem gösteririm ama yani zor gibi görünüyor. Çünkü her yerde kamera var. Gidiyoruz şimdi. Bu ilk videoda hani Aziz Sava Katedrali'ne gitmiştik ya. Kapalıydı, tadilattaydı. Dün bir video gördük. Oradan video çekmişler içeriden. Belki açık diye düşündük. Gidiyoruz. Eğer açıksa oranın içini size göstereceğim bu sefer. Şans dileyin. Bakalım ne olacak. Biz Aziz Sava'ya doğru giderken e, burada Sırbistan'ın gene meşhur meydanlarından Slavya Meydanı'nda bir meydanı var. Oradan geçiyoruz. Siz de gelirseniz yani o katedrale doğru giderken mutlaka buradan geçiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada otobüslerin bazıları elektrikli arkadaşlar. Elektrikle gidiyor. Tren geçiyor burada. Bak bak bir otobüs geliyor hatta elektrikli. Şu var ya şu. Mesela kırmızı. O elektrikli otobüs. Teller var. Tellerden geçiyor. Aziz Sava'ya geldik arkadaşlar. Bir önceki videodaki katedral kapalı olan var ya. Şansımıza bugün açık. O gün niye kapalıydı bilmiyorum. Tadilattaydı halbuki, işçiler de çalışıyordu ama. Bugün açık. Gidelim bakalım içeride neler var. Geçen sene fotoğraf video çekmek serbestti. Eğer burada yasaksa artık keseceğim kendimi ha. Arkadaşlar bayağı bir tadilatta içerisi ama gene en azından gösterebileceğim yere kadar göstereyim. Buralar hep tadilatta şu an.
Şimdi içeriden çıktık. Bu gördüğünüz kareler işte. Aziz Sava Katedrali'nin içindeki bulunan yapıtlar, kareler. Üst taraf tadilattaydı. Alt taraf açıktı ama. İnşaat sırasında şu an üst taraf ve inşaatta çalışan işçilerin yüzde seksen ve doksanı Türk işçiler. Türkler. Yani ülkemizden buraya gelip burada çalışıyorlar. Düşündürücü şeyler bunlar.
Yukarı kaldır.
Şimdi biz Skadarlija sokağına doğru gidiyoruz. Giderken dedim şeyden bahsedeyim. Burada bu yaya geçitlerinde abi insanlar inanılmaz ya. Yani bu keşke var ya ülkemizde olması gerektiren dediğim şeylerden bir tanesi o yani. Abi insanlar çok saygı. Araba var ya, yaya geçidi varsa araba tık abi. Orada yaya gördüğü an tık bitti, hemen duruyor. Anında. Bir de şey garip geldi bize yani sağda solda hiç araba yok. E, yayaya kırmızı yanıyor. E, geçme diyor ama hiç araba yok. O beklemek de bize çok garip geldi. Yani hiç araba yok. Gerçi doğru olanı yapıyorlar bence de. Biz herhalde alışa gelmediğimiz için <laughs> o yüzden bize garip geldi biraz. Bu çok şaşırttı bizi ya. Çok şaşırttı yani. Şimdi Skadarlija sokağına doğru gidelim. Bak gene aynı hatayı yaptık. Kırmızı yanıyor ama bak. Kırmızı yanıyor. Hiç, hiç araba yok. Abi hiç yok ya. Bekliyoruz. <laughs> Sağımızdakiler bekliyor. Biz laps diye geçince olmuyor. <laughs> Video çekerken <laughs> hiç yeltenmiyorlar da.
Abi geçmeye yeltenen de yok ya. Ya zaman kaybı şu an.
Neyse alışacağız. Biz de ya kültüre alışacağız. <laughs> İnsanlığa alışacağız. Haydi gidelim. Skadarlija'ya doğru yürüyelim. Bohem Sokağı. Biz Skadarlija Sokağı'na geldik. Ya hava dört. Saat dört. Hava hemen karardı burada. Burası biraz nezih. Biraz daha böyle İstanbul'un Bebek'i, Nişantaşı'sı gibi. Güzel, farklı bir yer. Size göstereyim.
Skarda böyle ufak bir sokak ama güzel bir sokak. Tabii kış olduğu için işletmelerin çoğu kapalı. Ama çok tatlı, böyle tam yazın gelinecek sokaklardan bir tanesi aslında. İnsanlar eğleniyor. Şu an bile yani içeride restoranların içinde eğleniyorlar. Müzik çalıp dans ediyorlar. Bizim şimdi karnımız acıktı. Hostele doğru gideceğiz. Marketten birkaç bir şey alırız. Gençler, biz hostele geldik. Yemek yiyoruz. Yemek dediğimde ekmek aldık, peynir aldık, yumurta aldık. Yumurtayı haşladık. Ekmeğin arasına koyduk. Müthiş oldu. Bu video burada bitecek. Hostelde bitireyim dedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>
Yapma yapma. Fark ettin değil mi?
Vurdum, ekmek sıçradı da. Neyse, bitiriyorum videoyu. Görüşürüz.